Devam ediyoruz arkadaşlar. E, bu dersimizde profil ayarlarımızı yapacağız. Ne yapacağız? E, admin bilgilerimizi getireceğiz, görüntüleyeceğiz ve güncelleyeceğiz. Tabi bunlardan önce e, parolamızı M D beş şeklinde görüntüleyeceğiz arkadaşlar. Bunu veri tabanında M D beş olarak kullanmamız lazım. Hemen parolamızı bir M D beşe çevirelim. M D beş bir şifreleme türü arkadaşlar. E, parolam benim bir iki üç dört beş altı idi sanırım. Evet öyleydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bir bakalım mı? Bir bakalım önce. Evet bir iki üç dört beş altı. Tamam. Düzenle diyoruz böyle. Daha bakalım şu güncel sürümünü yapabiliyor muymuş? Aynen böyle bakın. Heh. Şimdi sayfamı bir yeniliyorum. M D beş hale geldi bakın. Geliyorum. Bunu buraya kaydediyorum arkadaşlar. Ve bu güncelledi şu an. Siz de ya hızlı düzenle ya da düzenle deyip de yapacaksınız bunu. Veya bu sürümü kullanıyorsanız direkt o özelliği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bu işlemimiz bittiğine göre şunu kaldıralım artık. Ee, silelim. Ee, neredeydi bizim login sayfamız? Login kontrol P H P şuradaydı. Burada artık MySQL Real Escape String'den sonra her şey bittikten sonra yani M D beş fonksiyonunu çalıştıracağız. Ve bu şekilde şifre T X T şifre T X T gelirse post olduktan sonra M D beşi çağıracağız. Ee, bu tamam arkadaşlar. Tabii şu an bakalım bize bir hata verecek mi? Aynen bakın attı direkt dışarıya. Hemen kullanıcı adımızı yazalım. beş altı şifremizi yazalım. Giriş başarılı dedi. Tak buraya gönderdi. Buradan profil ayarları dedik. Şu an buradayız. Burada arkadaşlar bir tablo oluşturacağız. Daha doğrusu form oluşturacağız. Pardon. Hemen data fonksiyon dursun. Bunun aslında işimiz yok ama bunu şöyle bir en başa atayım. Heh, atabildim. Profil diyorum. Burada form oluşturacağız. Form diyorum. Action tamamlıyor zaten bize. Metot e, post olacak. Formumuz burada. Form içerisinde e, bir field set oluşturabiliriz. Oluşturalım. Field set diyelim bu şekilde.
Ve şöyle field set dedik. Yine bunun içerisinde bir table oluşturacağız. Table'ımıza bir class vermemiz lazım. Class diyorum. Table class'ı zannedersem var. Bakın hemen geldi. Tabi bu Bootstrap kütüphanesinden de gelmiş olabilir. Neyse, şimdilik dursun. Table'ımızın içine bir tane T R oluşturuyoruz. T R'nin içerisine e, T D ve ikinci T D olacak. Birinci T D'mizin içerisine e, kullanıcı adı diyoruz. Bunun içerisine artık burada şey kullanacağız. Input. Input input type'ı type e, text diyoruz. I D'sini vereceğiz yine. I D'si nick diyelim buraya. Nick diyelim. E, name'i yine nick olsun. Daha sonra ya da nick niye olsun ki ya? User nick olsun. User name olsun. Şöyle baş harflerini küçük yaptım bu sefer. User name olsun. Daha sonra class'ları var arkadaşlar. Class diyoruz. Burada bunu geçelim. Sonra value'su var. Value'su. Bunu da en son vereceğim. Önce bir class'ını verelim. Class input text input olacak. Text input var mı? Niye çıkaramadım? Text tire input çıktı. Şöyle large input olacak. Gidelim bir bakalım. F beş. Bu şekilde görünüyor şu anda. Bakalım. Evet. Tamam. Ee, bir düzenleme yapacağız. Bu böyle olmayacak tabii ki. Şuraya bir class diyorum. Buradaki class'ım ne olsun? Table başlık olsun. Ee, yine şuraya Tabii class vereyim. Class e, table content olsun bu da. Hemen gelelim. Şunların üzerinde olsun bu arkadaşlar. Table başlık. Gidiyoruz. Table başlık. Table başlık class'ımız bizim bu başlık alanlarımızın olduğu yer olacak. Ee, buna sadece width verelim. Width diyorum. Kaç olsun mesela? yüz yirmi px diyelim şöyle. Ee, bir de yine table başlık top verelim. Top. Bunu ne için kullanacağım? Onu da söyleyeyim. Ee, vertical align top diyorum. Ve padding e, top'tan yaklaşık kaç verelim? on beş px olsun. Ondan sonra yine devam ediyorum. Table content diyoruz. Text align text align left şeklinde, text align left diyoruz. Ee, burası tamam herhalde. Bakalım. Aynen tamam. Şöyle olacak. Devam edelim. Ee, ne olsun? Şunlar büyük mü aslında? Yok. Aslında iyi. Kullanacak şifre şeklinde iyi. Belki hani fontta veririz ama şimdilik yeterli bence. Hemen e, satırımızı alıyoruz. Pardon, satırımızı almadan şuraya geçelim. Şu bölüme. Artık buraya yazacağız. E, P H P diyoruz. E, burada şöyle yapacağım arkadaşlar. Post işlemi yapıldıysa post işleminin değerini yazdıracağım. Eğer post işlemim yapılmadıysa veri tabanından gelen değeri yazdıracağım. Bunu da aynen şu şekilde, önce şurayı kapatalım. Şu şekilde yapacağız. Echo diyeceğiz. Ee, bizim post fonksiyonumuz neydi? Post var mıydı? Ee, bakalım şu dataya. Datada değildi sanırım. Tools'taydı. Post varmış arkadaşlar. Geliyorum. En sona gidelim. Echo diyorum. E, hata bastırma kullanalım. Post diyorum.
Username var ise olacak bu. Nasıl olacak bu? Username eşittir eşitse boşa diyeceğim. Ve burada bir soru işareti koyuyoruz. O zaman burada ne yapacağız arkadaşlar? E, veri tabanından gelen değeri yazdıracağız. Dolar diyoruz. E, profil ayarları bu şekilde neydi? Username yoksa, yani bu dolu geldiyse o zaman da neyi yazdıracağım? Post post diyeceğim böyle. User, şey, username bunu yazdıracağız ve burada bitireceğiz işlemi. E bakalım olmuş mu? F beş diyorum. Aynen post işlemi. Bu çok büyük gibi geldi bana. Ee, hemen şunun altına e, font size varmış bunda. Nereden okuyor ki bunları ya? Ha, diğer projelerde varsa oradan okuyor arkadaşlar sanırım. Ee, bakın projelerin hepsi açık çünkü burada. Font ya da bu tarafta kullandık mı hatırlayamıyorum artık şunu onu. on üç P X important olsun bu şekilde. Bunu da alalım. Deneyelim bakalım nasıl olacak. Eğer hani kötü durursa değiştiririz. Sorun değil. Şöyle bir yapalım. Font size diyelim. F beş diyoruz. E, font size on üç P X important font size font çakışma yapıyor, merak ettim. Size on üç ya da alamıyor klası. Neyse buraya takılmayacağım. Sanırım belki de on üç piksel gerçekten burası. Neyse tamam, buraya takılmayalım. Bunu çağırdık. Ee, ikinci bölüm neresi? Parola. Üçüncü bölüm ad soyad. Dördüncü bölüm şifre. Şey, e, pardon, e-mail adresi. E-mail diyoruz.
Ad soyad diyoruz. Şifre diyoruz. Burada e, şifre bölümünde bunu yapmayacağız. Value'su olmayacak buranın. Çünkü bu M D beş ya. Burada placeholder kullanalım. Holder. E, şöyle e, şifreyi değiştirmek istemiyorsanız boş bırakınız diyelim. Bu şekilde olsun. Diğerleri olacak. Bu ne olacak? Ad soyad dedik. Buna name, he, direkt name name diyelim. Name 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 olacak. Email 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 şeklinde olacak. İstiyoruz. Ee, bir tane daha bir şey olacak. Ne olacak? Hemen söyleyelim ne olacağını. O da tabii ki input type submit submit I D'si kaydet, name'i kaydet, class'ı B T N mi olsun? Bir saniye, şuraya bir temizleyelim önce. Value'su kaydet olacak. Value'su ee, şöyle yapalım burayı. Şöyle. Heh, bunun class'ı e, buton var mı? Var. Tamam, buton olsun. Hemen bir tane A href, e, şu yukarıdakinin aynısını arkadaşlar alalım. Nerede bu?
Şunu aynen alalım ve yapıştıralım. Buraya geri dön değil. İptal et yapalım. Bunların hepsini şöyle bir kaldıralım. Neydi bu? Remove link. Remove link olsun. Geri gidecek. Ee, bir bakalım ne var. F beş çok bitişik ve ufak oldu. F beş değil. He. Şeyden dolayı oldu arkadaşlar. Yo, onunla kalmıştı. Buton kaydettik. Neyse, önemli değil. Name buton dedik. Burada e, margin right on beş vardı. Bakın hatırlarsanız yapmıştık. F beş diyelim. Kaydet, iptal et şeklinde oldu. Table content, e, submit, name, class button, e, font size olayına bir bakmak istiyorum. Dersimiz yeterince uzuyor ama şunu on dört, on beş, on altı olsun. on dört, on beş, on altı, on dört, on beş, on altı. on beşi bir deneyelim. F beş diyelim. Aynen on beş iyi oldu. İptal ede de gelelim. İptal et. Pardon, çok karıştırdık yine. İptal et. Remove link beş gelmiş. Ben diyorum niye oldu oldu. Burada font size on dört olsun. Olsun ondan. F beş dediğimizde bakın böyle olacak. Tıkladığımda güncelleyeceğim. Hemen yapalım. Tıkladığımda güncelleyeceğim. If e, post ise gel. If post ise hemen e, çekelim. Nelere çekelim? Username name'i çekeceğiz. Username diyeceğim ve my S Q L şuraya aynen alacağım bakın arkadaşlar. Nerede nerede? Kontrolde. Şunları aynen alacağım. User name diyeceğim. User tamam, böyle kalsın. Burası user name. Burası ee, neydi şifremiz? Şurada halbuki. Username, user kanalını unutmuşuz. Password olacak. User pass name, user pass I D'si de user pass olacak. Burası user pass olacak. Sonra şunları çoğaltalım. Diğerlerini çağıralım. Name, name, email, email, name, pardon, email, name. M D beş yok. Gözümüzden kaçmasın sakın. Şöyle. Ee, şimdi arkadaşlar if şifre T X T değilse eşittir boşa. Devam edelim. Pass eşittir şöyle user değil password eşittir şöyle hemen bu şekilde şifre T X T. Tabi bunu alalım biz gene de. Boş geldiğinde belki M D beş'li şifreler. Böyle alalım. Tamam. Dedik. Ve bunu bu şekilde kullanacağım. Bakın. Böyle yapacağım. Daha sonra bunun bir de else kısmı var. Else diyorum. O zaman pass eşittir boş olacak. Ve sorgumuzu yazacağız. He, tabi sorgumuzdan önce e, bu adam boş göndermiş, bunu kontrol edelim. If neler lazım bize? Username boş olamaz. Username eşittir eşitse boşa. Mail gerekli mi aslında? Mail ee, gerekli olsun. Ya da mail email email eşittir eşitse boşa. Bak. Şöyle else ise bunlar çalışacak. Else ise burası çalışacak. Hemen bir hata vardı bizim. Nerede şu hata şeyimiz? Boş alan bırakmayınızı alıyorum. Layout örnek şeklinde. He. He, bunu bastıramayız mı? Yo, bastırıyoruz. Tamam. Bunu bastıramayabiliriz arkadaşlar. Bunu bastıramayabiliriz. Çünkü bu Bootstrap'a ait bir class. Bunun kendi class'ları var. Onu bir sonraki derste düzenleriz. Bu şekilde boş alan bırakmayınız dedik. Buraya geldik ve alanlarımız doluysa artık ne yapacağız? Güncelleme işlemine geçiyoruz. Güncelleme işlemini ee, tabii ki yine data klasörümüzü, data sayfamızdan alacağız. Sor diyeceğiz bu şekilde. Update neydi? Admin set diyorum ve ben şunu şöyle yapıyorum. Boşluğumu bırakıyorum. Bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Neydi? User name eşittir username pardon olacak. Şöyle iniyoruz. Ee, name eşittir name, yine email eşittir diyorum ve burada neydi o artık bizim şeyimiz? Şöyle yapacağım. Ee, neydi neydi? Pass. Pass diyorum. Burada da aşağı iniyorum. Where I D'si eşittir bir olanı yap. Hemen yazalım.
Şuraya username gelecek. Name, email, email buraya, name buraya arkadaşlar. Pardon. Şey diyorum, name buraya olacak. Bu şekilde yaptıktan sonra e, bir de if'ten geçirmemiz lazım onu. If diyorum. E, güncelle ise echo güncelleme başarılı dedik. Else else echo hata güncelleme yapılamadı olsun. F beş diyelim. Şurada bir açtıktan sonra hatamız var mı? Yok. Bir böyle bir gönderelim. Güncelleme başarılı dedi bakın arkadaşlar. Boş gönderelim. Boş alan bırakmayınız dedi. Peki güncelliyor mu bakalım. D M M S bir bakın güncelleme başarılı dedi. Veri tabanına bakalım. D M M S bir bakın geldi hemen. D M M S şeklinde eh, neden attı? Çünkü kullanıcı adını değiştirdik. Hemen böyle yapacağız. Bu da güzel olmuş aslında. Hemen anında kontrol edip atıyor bizi. Ee, D M M S bir bir iki üç dört beş altı. Neden böyle yaptık? Yani D M M S geri gelmiş, pardon. Hızlı işlem yaptık orada. iki, üç, dört, beş, altı. Ama oturumu hemen bizim dışarı attı farkındaysanız. Güncelledikten sonra güzel. Sistem çalışıyor. Mahmut e, Şehoğlu diyelim. Güncelleyelim. Güncelleme başarılı. E, geri dön dediğimizde buradayız dedik. Neredeyiz? Güncel görünüm sayfasındayız. Admin ayarlarımızı yaptık arkadaşlar. Bir iki tane e, gerekli dosyalarımız var. Fonksiyonlarımızı daha yazacağız. İşte bu burada Nedir? E, bu uyarıları vereceğiz. Bunun kendi özel alert box'ları var kütüphanemizin, panel şey temamızın. Onları kullanacağız. Şimdilik e, bu böyle kalsın. Bir sonraki dersimizde onları inceleriz ve devam ederiz artık ayarlarımızı yapmaya arkadaşlar. Dersimiz yeterince uzun oldu. E, bu kadar uzun süre izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.